Süleyman dayımızın, Süleyman amcamızın yaptığı bu mangal. Dolduruyor da dolduruyor işini bak. Dolduruyor da dolduruyor. Doldur dayı doldur. Hadi bir de köy türküsü çalalım da. Kızık Deresi'ni nasıldı dayı bu? Kızık Deresi?
<laughs> Onu bırak şimdi canım.
He?
Onu bırak şimdi.
Bu ateşin yanına bir şey gider dayı. Böyle olmaz. Hayat Deresi nemlidir. Öyle miydi dayı?
Yok yok.
Nasıldı Hayat Deresi?
Hayat deresi değil. Kızık köyü bir yamaca yaslanmış. Yağmur yağmış topraklara ıslanmış. Bacaktayım meydancıktan seslenmiş. Karadaş'tan cevap vermiş oğul İbrahim.
Bak görüyor musun? Dayımız <laughs> 90 yaşına giriyor ama yine de şairliğini bırakmamış.
Şair.
Şairlik üstüne diyecek yok. Eski toprak bu, eski.
Kızık köyü ortasında pınarı. Açtım baktım kabozun kenarı. Sönmüş gördüm lambaları, feneri. Issız kalmış ol Kızık köyü.
Bak, helal olsun dayımıza. Issız kalmış diye Kızıkköy, doğru söylüyor. Eskiden 80 hane vardı Kızıkköy'ünde. Şimdi var Kızıkköy'ünde kaç hane?
8 taneydi.
8 hane. 8 hane var.
Şu denk geliyor.
Ne geliyor? Ha bu mu?
Şu denk geliyor üstüne. Tam.
Ha.
Başka şeyler getirdim mi de
Var. Bende de aslında tava gibi var böyle. Buranın üstüne denk gelecek. Getireyim istersen onu.
buranın üstüne denk gelecek.
Bu. Aynı bunun gibi bir tava var.
Ya tamam var ama şimdi bunun dış genişliğine bak.
Ama
Bir de sen içini görüyorsun. Bu hani şeyle yatay ya bak.
ha tam üstüne geçiyor mu?
Ya, tam geçmiyor işte. Elini tutacak kadar kalıyor.
Ha. Ha tamam o zaman.
Tam denk geliyor yani.
Tamam. Yan yüreğim yan. İşte bak yanıyor işte. Yürek gibi yanıyor bu da lan. Süleyman dayımızın da Kızıkköy şiiri insanın işini burkuyor ha. Eskiden Kızıkköy'ünde 80 hane vardı, şimdi 8 hane. Kimse kalmadı köyde.
Aa, bu sığmayacak lan. Hem şunlar temizlensin ya.
Yandır beni, yandır beni, aşk meyline daldır beni. Serhoş edip döndür beni, mestanın olayım senin, mihmanın olayım senin. Yar eyle beni yarına, koma bugün yarına. Yak beni aşkın narına, mestanın olayım senin, mihmanın olayım senin. Yak beni aşkın narına, mestanın olayım senin, mihmanın olayım seni. Aşıkları aşka yandır, aşkın şarabına daldır. Tecelli olan da budur. Mevla seni, sen isterem seni. Tecelli olan da budur. Mevla seni, sen isterem seni. Aşıkları aşka yandır. Aşkın şarabına daldır. Tecelli olan da budur. Mevlam seni, sen isterem seni. Allah seni, sen isterem seni.
Allah Allah illallah Muhammed Resulullah. Cehennem ateşi de bunun işte 70 kat daha fazlası. 70 bin kat daha. Çoğu evinde kaloriferin başında ısınırken biz de burada ısınmaya çalışıyoruz bak. Allah'a şükürler olsun. Allah'a hamdolsun. Ondan sonra acuk acuk diye bağırırlar yine. Doymazlar çünkü. Kaloriferin başında otursalar da doymazlar. Acuk derler. Allah bir insanı doyurmadıktan sonra o insan her zaman kendini aç zannediyor. Mahşerleri hayır eyler, can eyleme gayr eyler. Allah göreyim neyler, neylerse güzel eyler, neylerse güzel eyler. Gelin ısınalım, gelin. Ateş yaktık ısınmak için. Üşümeyin, hasta olmayın. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi de unutmayın. Saygılarımızı sunarız.
Allah emri tutalım, rahmetine dalalım. Bülbül gibi olalım, Allah Allah diyelim. Sorunca Rabbin kimdir deyince Allah. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar sunarız. Yandır beni, yandır beni, aşk meyline daldır beni. Serhoş edip döndür beni, mihmanın o.
Ortadan çıkmadı. Ama bunu şişmesi zor olur şimdi ha, karıştırması bak.
Ne?
Karıştırması zor olur bunu şimdi.
Karıştırırız ya, dur kepçe getireyim ben o zaman.
Uzun kepçe var mı evde?
Var var var.
Vardı ama sen daha yakınsın.
Var var. Dur getiriyorum ben hemen.
Uzun kepçe getir, uzun kepçe.
Tamam.
Ya şimdi tacı şöyle önüne koyalım da ateş bize gelmesin.
Ne?
O dışarıda bir taş vardı.
Ha. Şuraya da bir lamba yakayım mı ben?
La yok ya, yanında giden balığı ne yedin yanında?
Ha tamam.
Geldim dayı, geldim.
Ya Ona da gerek kalmadı.
Ha bu.
Eldiven var ya. Yakmayan eldiven.
Ha.
Onu da sürmeyelim.
Ya bir şey olmaz. Sür sür. Bu daha iyi. Boş ver. Ha. Tamam. Süleyman dayımız bak. Görüyor musunuz bak.
Benim kamerayla beni böyle yaparken çek de çocuklara gönderelim.
Tamam, çekeyim dayı.
Tamam mı?
Ha, bastım mı açılıyordu?
Açılmıyor mu?
Nasıl açılıyordu? Ha, uzun basacaksın. Ha, tamam, kamera o.
Şey, Videosuna bak, videosuna şurada.
Video çekiyor. Tamam.
Benim <laughs>
Karıştı dayı, karıştı. Yanmasın dayı. Duman çıkıyor dayı, duman.
Süleyman dayımıza bak. Kavurma yapıyor, kavurma.
Saç kavurma.
Ateşi çok mu yaktık dayı? Ne yap?
Çoğuldu, çoğuldu ateş.
Çok oldu değil mi?
Alsan alaman ki.
Alamam. Deli gibi yanıyor çünkü. Deli gibi yanıyor, deli gibi.
Pişti mi lan bu? Kaç dakikada?
Böyle hemen pişmez ki dayı ya.
Kaç dakikada pişti?
<laughs> 2 dakikada pişer dayı.
Dur pişti. Buna bak. Zaten şeyi biraz şey, suyuyla yiyeceğin eti.
He.
Deli.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Kim o?
Selam veriyorlar.
Ona yanacak.
Yanacak mı dayı?
Ya. Şey, tavanın o yanını yandı.
Az bir su getireyim mi?
Yok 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 yok. Olmaz. Ateş hep o yanda yanıyor ya.
Ha. Bu tarafa doğru çek dayı. Elin yanmasın, dikkat et.
Bir tane al da ye bakalım ya. Çık bakalım.
Sıcak ya dayı, yakar yakar.
Pişmiştir bu. Tez
Ha sen bak ha. Soğuta soğuta bak. Pişmiş mi?
pişmiş.
Ha, odunun üstüne alalım ta şöyle.
Hı hı.
Ha, çıkmıyor mu?
Eldiveni görüyor musun? <laughs> Yapıyor. Uf. Dışı kızmış ya lan.
<laughs>
Vallahi yakmış bile, görüyor musun?
Yanmaya başladı. <laughs>
Vallahi billahi.
Ha, bu kadar basitmiş ya. 5 dakikada pişti, görüyor musun?
5 dakika bile olmadı ya.
Ateşi tesirini görüyor musun?
Bak. Tam 4 dakika oldu.
Öyle mi?
3 dakika video sürdü, 4 dakika toplam.
Hmm.
Kapatıyorum dayı.
Kapat.